AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Putin arasında yapılan görüşmenin perde arkası yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın, videomu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder iyi seyirler dileriz. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Putin arasında yapılan görüşmede birçok konu masaya yatırılırken Türkiye'de son günlerde özellikle gündem olan ayçiçek yağı da gündeme geldi. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'den Azak Denizi'nde bekletilen 30 ayçiçek yağı gemisinin bırakılmasını talep etti. Rusya Devlet Başkanı Putin'in, AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu isteğine olumlu yanıt verdiği, 30 ayçiçek yağı gemisinin Türkiye'ye geleceği belirtildi.